Merhaba arkadaşlar, motosiklet felsefecisi Ruhi Usta kanalımıza hoş geldiniz. Motomobil tamir bakım hizmetleri ve motomobil ekspertiz hizmetleri arkadaşlar. Nedir ekspertiz hizmeti? Bir yeni motor alacağız. Nelerine bakılıyor? Kaç noktasına bakılıyor? Hani bazen otomobilinizi kompüteste götürüyorsunuz. Siz orada bekliyorsunuz. Elinize bir evrak veriyorlar ama aracınıza ne yapıldığını yanına gidip seyredemiyorsunuz. Biz de tam tersi. Nerelerine bakılıyor? Hep beraber bakıyoruz. Mesela bu motoru bir arkadaşımız alacak, ekspertiz yaptırmak istedi. Biz şu an buna bir ekspertiz yapacağız. Ekspertizde ilk önce arkadaşlar ruhsattan motor ve şase numaralarını kontrol ediyoruz. Bunu da bilgi olarak vereyim. Şu an biz onları yaptık ama yapılanları söylüyorum. İlk başta plakadan e, motor şase numarası, motor şase numarası tutmayan motorlara ekspertiz yapmıyoruz arkadaşlar. Ve siz de yaptırmayın, almayın da yani. Çünkü başınıza sıkıntı olur evrak yönünden.
İban'ın bu mu?
Hani motor numarası e, muayeneden geçiyor diye sizi kandırabilirler. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Motor numarası farklıysa o motora girmeyin. Özellikle motor şase numarası, bunu kendiniz de bakabilirsiniz. Ekspertiz yaptırmadan önce önce bunları kontrol ediyor. Onun akabinde arkadaşlar mekanik olarak bakıyoruz bazı noktalarına. Şimdi bu motorda bir e, lastikte bir tutma var şu şekilde bak, dönmüyor mesela bak. Aha. Oo, dönmüyor bak. Döndüremiyoruz. Bu neden yapar? Şimdi bunu aynı zamanda bu X-Max'lerde kronik bir sıkıntı. Her zaman diyorum ya orijinal fren balatası kullanın diye. Maalesef bunu anlatamıyoruz. Yan sanayi fren balatası kullanmaktan şu fren merkezlerimiz, kleperlerimiz sıkıntıya giriyor arkadaşlar. Nasıl bir sıkıntıya giriyor? Kendini sıkıyor. Bak biraz bıraktı, biraz dönüyor. Biraz bıraktı, biraz dönüyor. Anahtarı bir alalım, bir çalıştıralım. Sistemini bir tekrar bakalım. Şimdi açtık. Şuraya bir dikkat çekelim hocam. Fren merkezine bir dikkat çekelim. Çalkala yavrum çalkala diyor bak. Nasıl çalkalıyor şurası. İyi seyret. Bir de şuradan arkadan şey, diski seyredelim. Evet, şimdi bundaki durum nedir arkadaşlar? Bak. Bir balans var. Bu balanstan dolayı fren tutma yapıyor. Artı motoruna bakacağız. Çalışmasına bakıyoruz. Şu an motorun çalışması çok stabil arkadaşlar. Ee, biz beş dakika önce çalıştırdık, hafif ısındığı için siz ısıttıktan sonra gaz verin. Tekrar gaz veriyoruz. Ee, burada da burada da şuna dikkat ediyoruz. Egzozdan duman çıkıyor mu çıkmıyor mu?
Dokununca da
Buna bakacağız. Şimdi şöyle geliyoruz.
Şimdi çok hafif bir duman var. Çok hafif. Bu hafif duman biraz ısındıktan sonra yok olması lazım. Yok olmuyorsa motor hafif hafif sekmanlar yağ çalıyor demektir. Ama şu an bakıyorum şöyle. Bir ısınsın biraz daha. Bak şu dumanı yakından göster hocam. Burada da şavallar kavallar hafiften sabah sabah yağ çalıyor. Niye? Isınma hareketleri var. Isınması lazım. Yağ dolaşımı iyice gelecek. Bir müddet sonra kendine geliyor. Bu şundan da olabiliyor arkadaşlar. İki nedeni var. Yağ değişimi gelmiş olabiliyor. Aşağıdaki yağ yukarıya geç çıkabiliyor. Yağ pompasıyla alakalı olabiliyor. Dolaşımla alakalı bir sıkıntı olabiliyor. Hafif sekman boşluğu oluyor. O sekman boşluğunu ısındıktan sonra sekman genleşiyor. Ee, silindirdeki boşluğu alıyor. Yağ yakmayı keser. Bak şimdi duman yavaş yavaş gidiyor bak. Gördün mü? Bak şimdi duman yok. Şimdi biraz önce neydi? Şimdi ney mesela? Bu da yanıltır. Onun için diyorum ya, motor biraz çalışacak. Biraz gaz vereceğiz. Ee, yukarılarda yağ kendine gelecek. Şimdi buradaki işimiz bizim. Asıl sıkıntımız şu arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman fren merkezi bir tamirat ve tadilat gerektiriyor. Fren merkezinin bu şekilde oynamasının nedenini çözeceğiz. Buradaki pistonlar sıkışmış olabilir. Fren balatasındaki pistonlar freni bırakmıyor olabilir. Pistonlar balatayı yapıştırıyor diske. Diske çalıştıkça balans yapıyor. Veya diskte balans var, balata merkezine sürtüyor. Onun için de egzozumuz sökülüyor. Fren merkezimiz sökülüyor. Motoru tekrar çalıştıracağız. Diske bakacağız balans var mı? Eğer diskte balans varsa disk değişecek. Diskte balans yoksa fren merkezinin tamir takımı, yani sökülüp bir temizlenmesi lazım. Bir şans vereceğiz yüzde elli. Temizlendikten sonra balatalar rahatlarsa o zaman sıkıntı yok. Yani frene bastık. Bak şu an dönüyor ya. Frene bastıktan sonra da aynı dönmeyi görmemiz lazım. Frene bastık, bıraktık. Bırakınca sıkma yapıyor. Yani muhtemelen fren merkeziyle alakalı bir sorun var. Onu da çözeceğiz arkadaşlar. Bizi izlemeye devam edin. Açık. Evet arkadaşlar, bunun analizi için egzozumuz söküldü, ara boru. Hızlı bir şekilde, hızlı, güvenilir ve ekonomik çözümler sunuyoruz arkadaşlar. Ankara'nın her yerinde yedi yirmi dört hizmet veriyoruz. Bilginiz olsun. Şöyle fren merkezini alıyoruz. Fren merkezini aldıktan sonra Diski tekrar çevireceğiz. Şu şekilde fren merkezini buradan çıkarıyoruz arkadaşlar. Burada bir sıkıntı var. Sıkıntının merkezine iniyoruz. Şimdi burada ne yapılmış, ne edilmiş bakıyoruz. Aseke maseke bir balata takılmış. Balatanın bir suçu yok arkadaşlar. Balata önemli değil. Yan sanayide olsa tutmaması lazım. Balata yeni. Şimdi burada mesele şu. Şuradaki pistonlar, şu pistonlarla alakalı bir sıkıntı olabilir. Onun için de bunu şöyle kenara ayırıyoruz. Motoru tekrar çalıştıracağız. Diks mi yamuk dönüyor ona bakacağız arkadaşlar. Evet.
Binlik motor gibi la.
Vallahi hala.
Diksteki balansı gördük değil mi? Bak gel buraya. Ha, elimizle de görebiliyoruz. Bir daha çalıştıralım. Şuradan tutalım.
Oradan mı tutalım?
Yani şey, GoPro'yu yakmayalım aman. Şimdi bunu gören takipçiler diyecek ki benim racing almama gerek yok diyecek. Kazanı çıkaracak, al sana racing. Yani iki yüz ellilik motor teneke gibi ses çıkarırken bu binlik motor gibi ses çıkarıyor. Bazı Aprilia serilerinden daha güzel ses çıkarıyor değil mi? Şimdi burada balansı gördük. Kameraman arkadaşım ben bakamadım. Bana bilgi verin. Bura balanslı mı dönüyordu?
Evet abi, orası yerinde dönüyor.
Heh. Şimdi bütün sıkıntı şunda bak.
Yamuk dönüyor yani.
Bir yerde düz dönüyor, bir yerde yamuk dönüyor bak.
Evet.
Görüyor musun bak? Çalkalıyor. Bunu da net tespit edebilmek için arkadaşlar daha daha işimiz bitmedi.
Hadi Allah'ım.
Şurayı söküyoruz. Şunun içinde rulman var. O dağılmış olabilir. Eğer o rulman da dağınık değilse şu diskinen jant balansa girecek arkadaşlar. Onun için şurayı alıyoruz şimdi. Yani şu da var. Şu lastiği de sökeceğim. Belki şu mil eğri şöyle dönüyor. Net tespit önemli. Burada her şey yanıltır. Yanlış parça alırsınız. Mesela şimdi biz ne diyorduk? Fren merkezi diyorduk. Fren merkezi sağlam çıktı. Balatalar bitmemiş. Bak balatalar yamuk da inmemiş. Hani yamuk yense merkezin pistonun biri basıyor biri basmıyor dersin. Burada da bir sıkıntı yok. O zaman sıkıntı nerede arkadaşlar? Şu diskte veya milde bir yamukluk var. Şanzıman çıkış milinde dönerken çalkalıyor olabilir. Jantta yamukluk olabilir. Buraya yansıyor olabilir. Şunun içinde rulman dağınık olabilir. Yani bu uzar gider arkadaşlar. dört beş aşamalı bir iş. Şimdi şurayı da sökeceğiz. Kısa bir ara verelim. Merhaba arkadaşlar. Motosiklet felsefecisi Ruhi Usta kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere Honda'nın Dio Honda Dio e, ne diyor? E, bana varyatör bakımı yapın diyor. Niye diyor arkadaşlar? Diyor niye varyatör bakımı yapın diyor. Çünkü bin kilometreden sonra rodaj bakımı var. Rodaj bakımında şurada bir santrifüj filtresi var arkadaşlar. Bunun temizlenmesi gerekiyor. Bunlar genelde ihmal ediliyor. Bunu biz e, dört binde de en azından temizlenmesi lazım. Onu temizledik. Yağını değiştirdik. Artı bu motorlara fazla yağ konuyor arkadaşlar. Fazla yağ konulduğu zaman arkadaşlar kartelde e, alan kalmıyor. Yani belli bir hızdan sonra alan kalmıyor. Bazı motorlarımız gitmiyor, çekmiyor, işte sürat yapmıyor, rampaya gitmiyor diyorsunuz ya, oradaki yüz mililitre fazla konan yağ motoru engelliyor arkadaşlar.
yüz elli koymuşlar.
altı yüz elli milim yağ konacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. yedi yüz de değil bak. altı yüz elli mililitre. Niye altı yüz elli mililitre arkadaşlar? Zaten yağ çubuğunda altı yüz elli mililitre koyun diye yazıyor. Bunu bile bile buna sekiz yüz koyan var, bir litre koyan var. Bu da motorda keçelerden yağ atmasına veya motorun gitmemesine neden oluyor ve motorda yağ yakmaya zorluyor. Yani sekman boşluğu üretiyor. Zorla sekmanların arasına yağ geliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunu yani söylemesem olmazdı. Niye olmazdı arkadaşlar? Şu an Türkiye genelinde genelde bunlara ne kadar yağ konulduğunu bilmeyen var. Hangi yağı koyayım diye soranlar da var. Onlara da diyoruz ki Motul Zotul kullanın diyoruz arkadaşlar. Şimdi detaylı varyatör bakımında arkadaşlar ne yapıyoruz? Ee, kayışımızın gezmiş olduğu bütün noktaları temizliyoruz. Bak hep pas içerisinde. Ee, buradaki gresler vesaireler özelliğini kaybediyor arkadaşlar. Artı burada bagalarımıza dikkat ediyoruz. Bu bagaların yönlerini değiştireceğiz arkadaşlar. dört sefer kullanabiliyoruz. Yani minimum otuz bin kırk bin kilometre aralığında gidiyor orijinal bir baga arkadaşlar. Ama bunun bakımı yapılmazsa bir bagayı on binde yirmi binde öldürürüz. Bilginiz olsun. Tahrik kayışı keza aynı P C X gibi üstten soğutmalı bir kayış. Bu kayışın ömrü de en az otuz bin ile kırk bin arası arkadaşlar. Ama bunu on beş yirmi binde öldürürüz. Niye öldürürüz? Varyatör rahat çalışmazsa, debriyajlar düzgün açmazsa arkadaşlar yük bunlara biniyor. Motorumuz Honda Dio. Bunların şanzımanları aşırı zayıf arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi tüy siklet, böyle Japonlar gibi aynı. Aşırı zayıf. Jantı da aşırı zayıf. Ee, bunlara P C X lastiği takmaya çalışan var. Farklı ebat lastik takanlar var. Bu anlaşım anlaşım lastikleri de bunları yoruyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. doksan doksan on dört. Mesela bunun ebatı normalde doksan doksan on dört değil yani. Orijinal ebatı bu değil. Ama bulamayınca ne yapıyorlar? P C X'in ön lastiğini bunun arkaya takıyorlar. Öne de yine aynı şekilde keza bak gel. Bak.
seksen doksan on dört takmış öne de. Yani demek istediğim lastikler ağır geliyor, jantı yoruyor arkadaşlar. Yükü, bak bunda da balans var. Yani hiçbir diyor yok ki jantı seksek oynamasın arkadaşlar. Seksek nasıl oynanır? Eskiler bilir sekseki. Bu da seksek oynuyor bak seyret. Bak nasıl seksek oynuyor görüyor musun? Bak şuradan bak seksek oynamasını net görelim. Evet, seksek oynamayan diyor şu an belki nadirdir. O da nasıl nadirdir? Çukura hendeye girmez, böyle mızıl mızıl sağ şeritten gider. O da sağ şeritten giderken logar kapağına girer. Yine seksek oynar yani. Onun jantları aşırı zayıf arkadaşlar. Bunlar geçiş motorudur. Arkadaşlar yoklukta Honda olarak Honda'nın en son alınabilecek motoru. Yani bunu kesinlikle yanlış anlamayın. Bu motor kötü anlamına gelmez. Biz motosiklet felsefecisi olarak aynı zamanda Hondacı Ruhi Usta olarak bunların analizini yapıyoruz ve gelen arızalardan ve yaptığımız sonuçlardan yola çıkarak diyoruz arkadaşlar. Bunlar en son alınabilecek bir motor. Çünkü buna verdiğim paraya P C X alma imkanım varsa P C X alacağım. Bu sefer de diyorlar ki ya P C X şöyle böyle. Öyle bir durum yok arkadaşlar. Şimdi e, bu motor Çin malına vesaireye göre çok çok iyi ama Honda'nın kendi kategorisinde en alt segment. Nasıl önceden Fizi en alt segmentti. Şimdi diyor Honda'nın en son alınabilecek bir motoru. Yani illa Honda alacağım ama ne alayım param yok dediğin zaman Çin malı almaktansa bunu alıyorsun. Yoksa bu öyle on numara bir motor değil. Bilginiz olsun arkadaşlar. Sakın yanılgıya düşmeyin. Tek amortisör tutuyor. Lastiği jantı çok zayıf. Ayrıyeten bak gel. Görüyorsun şanzıman çıkış miller daha on bin kilometrede boşluk yapıyor. Niye? Şanzıman aşırı zayıf. Her çukura girmende tek taraftan darbe yiyor arkadaşlar. İçindeki rulmanlar falan çok küçük, minyatür. Küçücük bir şanzımanı var. Bu şanzıman nereye kadar dayanabilir? Bir de bunun üstüne bir ton yük atanlar var. Getir götür firmaları falan kullanıyor. Onlara da sesleniyorum. Üstüne koyduğun çanta zaten kendi başına motoru öldürüyor ya. Bu tarafa gelelim. Egzoz desen bak burada ikinci bir amortisörümüz yok. Tek mil üzerinde gittiği için şanzıman her zaman oynamaya müsait. Bunları söylüyoruz arkadaşlar. Yani sakın yani ben yandım eller de yansın türküsünü söylemeyelim. Şimdi bu motor benim de olabilir, başkasının da olabilir. Bunu ben aldım diye herkes bunu alsın diye bir malı övmeyelim arkadaşlar. Bir malı da kötülemeyelim de. Yani biz kötüleme övme yok. Biz olanı söylüyoruz. Niye olanı söylüyoruz? Yüzlerce binlerce bize gelen arızaların analizini söylüyoruz arkadaşlar. Yoksa normalde istediğiniz motor alın, bizi ilgilendirmez. Para sizin, mal sizin. Rezillik çekecek olan da sizsiniz. Ama biz ne diyoruz? Arkadaşlar bunun daha düzgünü varken mümkünse bu tarz motorlara en son bulaşın diyoruz. Yani tutuyorum şu an buna bayide bile elli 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 beş liralık motora altmış altmış beş lira diyor. Bayisi, kendi bayisi. E ben altmış beş lira şuna niye vereyim? Giderim seksen liraya ikinci el P C X alırım. Örnek veriyorum. Şimdi şundan onu bir kıyasla. Yani örnek veriyorum ben. seksen liraya gider P C X alırım. Yani onu almaktansa.
Şimdi böyle diyoruz diyoruz, P C X'in vasareti bağladı. Kimse almıyor anasını satayım. <laughs> Üstümüze kaldı. İyi ki de kalmış. Bak motora bak gel. A B S, A S R hepsi var. Tırt diye marş dinamosu yok. Tırt diye çalıştı. Yani demek istediğim şu arkadaşlar. E, lastik çapını bir P C X'le falan karıştırmayalım. Bunların jantları geniş. Jantı geniş olduğu için bak aynı doksan doksan yüzde seksen on dört bak. Neredeyse hemen hemen aynı lastik bu janta takılıyor. Şimdi bu janta takılan lastiği sen geliyorsun şu janta takmaya çalışıyorsun. Jantın inç çapı çok ince. Bu janta takmaya çalıştığın zaman lastik ne oluyor? Şöyle bükülüyor. Viraj yanağı vesaire kalmıyor. Bu lastik belki de bir aylık bir lastik. Anlaş manlaş ne hale gelmiş. Bak bakayım. Zaten yıllarca kauçuklarından çalıyorlar. Lastikler düzen tutmuyor. Hiçbir lastiği üç ay beş aydan fazla kullanamıyoruz. Bir yıl kullanan yok. Niye? Lastik düzensiz çalıştığı için arkadaşlar randıman vermiyor. Böyle de bir durum var. Bunu da size belirteyim istedim. Ee, yoksa kötü bir motor değil ama bu paranın motoru değil. Bu paraya P C X alınır. Bunu da açıkça konuşayım. Ama bu demek değil ki, ki ya bunun yerine ben işte Çin malı şunu alayım bunu alayım. O da tamamen yağmurdan kaçayım derken doluya yakalanırsınız. O yönden de bunu yanlış anlamayın. Yani Honda kategorisinde en son bütçemiz el vermedi artık alacak bir şey bulamadım ya illa Honda alayım dersen Dio alıyorsun. Dio o zaman ne dediğini sana söyler. Dio ne diyor? Şimdi varyatör bakımında da arkadaşlar Süleyman ustamız biliyorsun bu işin istisnasını yaptı. Önce solüsyonlarla yıkanıyor. Net bir gösterelim. Buradan Cihan kardeşime teşekkür ediyoruz. GoPro'yla ikinci çekimimizi yapıyoruz. Arkadaş GoPro kullanıcısı, motorun sahibi bize yardımcı oluyor. Şu an çekimi o yapıyor. Ona da ayrıyeten teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar herkesin bir mesleği var. Şimdi biz kamerayı kullanamıyoruz yani işin gerçeği. Biz mekanikçiyiz. Hangi birine el atalım? Ha, üstüne düşsek onu da çok profesyonel yaparız ama şu anki işimiz o değil. Sağ olsun bize gelen arkadaşlar kendi videolarını kendileri çekiyor. Şu şekilde yıkıyoruz arkadaşlar bütün parçaları. Parçalar yıkandıktan sonra tekrar işleminden geçecek. Gel hocam. Bunlar da arkadaşlar e, ön balatalar biraz daha çabuk bitiyor. Niye çabuk bitiyor? Disk çapı çok ufak, balatalar zayıf. Yani on binden sonra ön fren balataların değişimi geliyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Bu tarafa gelelim hocam. Ön amortisörlerimiz şu şekilde, bak jantımız bu şekilde. Bu da on dört jant kullanılmış. Ee, artı lastikleri takarken arkadaşlar bak şuradaki noktaları siboplara getirmemiz gerekiyor. Bak burada balans Noktası var. Bu balans noktası şu siboba gelecek arkadaşlar. Bu, bu siboba gelmediği için çırpma yapar. Bilginiz olsun. Onu da göstereyim. O noktanın şuraya gelmesi gerekiyor. Orada da bir sökme takma hatası var. Şuraya egzoz koruma koymuş. Çok güzel olmuş. En azından düşmelerde falan koruyor. Koruma demiri vesaire var. Hafif bir çantayla bu kuryelikte iş yapabilir. Yakıt olarak da iki litreye yakın bir yakıt yakar arkadaşlar. Yani P C X'e göre yarım litre, yüz kilometrede yarım litre az yakar yani, bilginiz olsun. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olalım, like atalım. Videonun devamını ekte yapacağım. Belki ekleyemezsem diye. Şimdiden hoşça kalın, dostça kalın.